Bugün canım ailemle Doyran Göleti'ne geldik. Ama büyük bir hayal kırıklığına uğradık. <laughs> Çünkü şu tepenin arkasındaymış gölet. O yüzden birazdan oraya çıkacağız. Çünkü aslında çıkmamayı düşünüyordum. Ama buraya geldik, o göl görülecek. <laughs>
Lan dolandırıldık la.
Dolandırıldık lan. Ablam da burada. Çok mutlu. <laughs> Bizimle olduğu için. Evet, gidiyoruz. Abla şunu tutar mısın biraz YouTube kanalıma? Katkı sağla. <laughs> İkisini aynı anda yapamıyorum.
Ben şimdi düşeceğim falan.
Evet, şu an dağa tırmanıyoruz. Bak buradan bakınca o kadar da şey gözükmüyor. <laughs> Yüksek gözükmüyor.
Zorlayıcı gözükmüyor.
Evet. Evet, çıkıyoruz.
Bırakalım gitsin.
Abla sakın düşme. Ya ben niye en arkadayım? Biri düşse ben ölürüm ya. Onu düşünmek istemiyorum şu anda. <laughs> Evet.
İnmemeyi düşünüyorum.
Mümkünse 3 saat falan orada oturabilir miyim?
Beren gidip arabayı alacak.
Bence de arabayı buradan çıkartırdık.
Saçmalama.
Buradan hangi araba çıkar? Bu büyük büyük tekerlekli.
Tabii onlar çıkar.
4x4'lü.
Şöyle olur.
Abla inşallah sen de çıkarsın bugün. <laughs> Ablam önümde beklediği için çıkamıyorum.
Çıkamıyorum ki.
<laughs>
Çok korkutucu.
Ben hem video çek... Abi bak, YouTuber'lık böyle bir şey. Emir, YouTuber'lık böyle bir şey ablacığım.
Çok zor ya.
<laughs>
İyi ki YouTuber oldu değilim ha. Bir de o olsa ben.
Vallahi hiç yapamaz mısın abla, aşağıda otururdun. <laughs> Arkadan içeceğim şimdi, düşüyorum.
Arkadaşlar şaka mı? Ya anne ya.
<laughs> Ben dedim size.
Abidik gubidik işler.
Gidip Konyaaltı'nda bir kafede oturabilirdim.
Yukarıya bir çıkın bakayım göl var mı?
Bence ilk birini gönderseydik keşke.
Yanlış geldik. Göl orada.
Hayır.
Yukarıda ne var?
Göl orada değil, nerede?
Ya orada göl var.
Bana da orada bir göl varmış gibi gelmişti.
Evet.
Hayır ya.
Emir bir çıksın da. Ananı. Ay Beren bunları sil. Ya ben gelemiyorum ya.
<laughs> Gelsene.
<laughs>
Abla göl orada.
Orada mıymış?
Evet, Emir güzel diyor. Hadi ben gidiyorum.
Beni bekle.
Hadi çabuk arkamdan gel. Ya güneş arkadan geliyor, ters ışık. Böyle çekmem lazım. <laughs>
Seni geçtim.
Wow. Oradan biri terlik unutmuş. Yani şu yolda kuru kafa falan görsek şaşırmayacağım.
Yani bu zamanda düşersek tövbe estağfurullah. Yani en yoğun olduğum dönemde. Gidici.
Tövbe estağfurullah.
Drone sesi duyuyorum. Doğru duyuyormuşum. Çok yoruldum.
Ya bir merdiven yapmadınız mı ananızı?
<laughs> Bir şey diyeceğim. Nemrut'ta en azından merdiven vardı.
Böyle uğraşmamış.
Vallahi. Çok yoruldum.
Ya bu ne?
<laughs> Şimdi şurada oturup dinleneceğim. <laughs> Ben buradan yuvarlanarak inmeye karar verdim. Bakın bayağı çıkmışız aslında.
Ben sizin başlayacağınız.
Az kaldı. Çok az kaldı, ben gidiyorum. Hadi bismillah. Uf. Bir şey diyeceğim bak. 4 dakikadır çekiyorum. Çıktım bile. Hayır yani 4 dakika iyi. Abla burası çok dik, dikkat et. <laughs> Düşüyordum. Bir dakika birazdan açacağım. Düşüyordum çünkü. Ben vardım, ablam varamadı. Babam yardıma gitti. Ay!
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımızın yeni bir videosuna hoş geldiniz.
Ve manzara. Dın dın dın. Annem. <laughs>
Annemin krallık.
Annem anın tadını çıkartıyor. Anne eğer güzel çıkmasaydı seni o gölete atacaktım.
Bence de at, hak ettim. Ama bekliyordum böyle bir şey ya.
Evet biraz kanalıma konuş.
Abartma.
Nereden buldun? Bize biraz önerilerde bulun.
Ben bulurum. Siz bana güvenin.
İnsanlar bakın şuradan geliyor ya.
Arabalar var ama nereden geliyor bilmiyoruz ki.
Ben ineyim arabayı alayım oraya gideyim.
Ben
Şimdi değil.
Siz oraya.
zaten eğer olmasaydı göl Beren'i kurban edecektik, gidecekti.
Anne seni kurban.
Arabayı mı alacaksın? <laughs> Sağ ol anne.
Evet, alıp gelecekti.
Dönüşte arabayı ben süreceğim bu yüzden.
Sonrasında da abla arabayı sen kullanacaksın ama.
Burada sürersin Beren bir de.
Evet.
Göl.
Çok kötü Beren. Beren çok yoruldum.
Seni çekiyorum anne.
<laughs> Ağlayacağım, çekme beni.
Ağlayacağım.
Yol şuraya kadar geliyor ama orada yol kapalı.
Evet.
Aşkım oraya kadar bile gelsek iyiydi.
Yine de şu yolu tırmanmıyorsun.
Evet iyiydi ya, düz bir yol.
Hadi Beyza hadi.
Çok güzel çıkıyorsunuz.
Emir'cim şimdi onlar uçup gidecek.
Biraz sizi yazayım.
Uçacak onlar. Evet uçacaklar annem.
Siz çekeyim yazayım ne? Ablam da burada. Zor bela çıktı.
Uçacak bak.
Çektin mi o anları?
Canım ablam.
Çok korkunçtu.
Çektim. Ben bir ara sana dikkat et deyip düşüyordum, fark ettin mi?
Gördün mü?
<laughs> Beren!
Arkada bağırıyordum ben.
<laughs> Neyse. Benim sandalyemi ta şuraya açmış abla, gidiyorum.
Bay bay.
Bay bay.
Bıyık alman gereken şu.
Bıy. Biraz da babamdan gör. Görüşlerini alalım. Yorgunum. Babamın tansiyonu var. Kalbi var. O yüzden artık daha dikkatli olmalıyız babam için.
Evet, bence de yorgunum.
Sen iyice dinlen, tamam mı?
Tamam.
Ben de yerime oturayım. Bu kırık. Anne dövüşmeyin. Çekiyorum anne. Annem dedi ki Beren babanı düşerken çek.
Babam bir şeyle elinde cipsle gidiyor. Balıkları herhalde cips verecek.
Balık bakmaya gitmiyorsa gel yanıma.
<laughs> Anne başka ne yiyecek? Az önce dedik olta atabilirmişiz aslında. <laughs> Tek başına overthink saati. <laughs> Şey var ya bir tane. Ailecek dışarı çıkmışızdır.
Bizden nefret ediyorum.
Ve babam. <laughs> Baba video çekme uğruna yanına gelebilirim. <laughs> Adam. Benim babam o.
<laughs> Adam <laughs>
O benim babam. <laughs> Deli. <laughs>
Kim satıyor balıkları?
Ya babamın yanına gitmek istiyorum.
Baba.
Çocuk babam
Cipsi tut.
Bakalım.
Denize sok.
cips atıyor balıklara.
Tut bakayım balık gelecek mi? Adam inmiş.
Baba!
Abla oha adam inmiş. Orada, o sırada bizim gururlu bakış. O benim babam.
O benim babam. Baba!
Atma artık.
El salla! <laughs> Ya aşığım bu adama.
<laughs> Bir ağzına atıyor bir de denize atıyor.
Deniz değil o göl.
Pardon. Bu gölde yüzülmüyor değil mi?
Bu deniz Ankara'da da var.
<laughs>
<laughs> Ne alaka?
Çok güzeldi.
Evet, Emir benim kardeşim. Taliplerini bekliyoruz. Benim gözüme kestirdiğim biri var ama işte hayırlısı bakalım.
Hı?
Ha?
Ne dedin lan?
Babam kayboldu. Ha, şuradaymış.
<laughs> Babam kayboldu.
Şurada çalıların arasında.
Kayıp aranıyor.
Annem de öksürüp duruyor. Of anne ya, videomu bozup duruyorsun. <laughs>
Anne ya.
Anne biraz içinde tutar.
Hı?
Beren çok ayıp.
Anne attım ben fotoğraf. Sakın anne sakın saçma sapan video atma.
Gelmedi bana.
Attığım fotoğrafı atacaksan bekle.
iPhone 15 Pro Max olsaydı.
Burayı çekip attın mı? Hasta olduğum için mi bilmiyorum, başıma bir ağrı girdi.
Şuradan su akıyormuş. Ablamla annemle yürümeye çıktık. Ablamla annem burada. Ya sen bir çekil ya. Annemi çekiyorum. Babamla Emir de şurada bir yerde oturuyorlar. Nerede olduklarını kaybettim.
Bayağı yürümüşüz ha.
Beni burada tek başıma bıraktılar. Ben de oturuyorum. Birazcık konuşalım. Bugün pazar. 2 Şubat olması lazım. 2 Şubat 2025. Ailemle Doyran Göleti'ne geldik. Büyük bir tepeden tırmanmak zorunda kaldık. Sonucu karşımda göl var. Şu an orada oturuyoruz. Ailem yürümeye çıktı. Ablam da nereye gitti bilmiyorum. O da oraya doğru gidiyor. Ben de burada oturuyorum tek başıma. Beni buraya şey bıraktılar. Sahip çıkayım diye.
Az önce arkamdan geçen ailedeki çocuk yere bir yapıştı. Ablam tabii çocuk yüreği depreşti ve koşup çocuğu kurtardı. Ben baktı iyisin iyisin bir şey yok falan yaptı. Gereksiz bilgiyi de anlatayım. Çok kalabalık. Herkes biliyormuş burayı, bir biz <laughs> bilmiyormuşuz gibi geldi. Öyle. Yeni yerler keşfetmeyi seviyoruz. Annem buluyor hep böyle yerleri. Biz de gidiyoruz. Gidiyoruz, geziyoruz. Gamze. Bir tanecik nemlendirici sürelim. Rossmann'dan aldım. Kendi markası, İnsan Hanım markası. Honey, ballı. Tadı çok kötü. Ama nemlendiriyor, güzel nemlendiriyor. Aile, her gelen geçene ailem geliyor sanıyorum. Neyse, insanları alıştıracağım böyle video çekilmesine. Önünden geç. Gel otur abi.
İkra. İkra. Alır mısın?
Alıştıracağım yani böyle yavaş yavaş. Bütün Türkiye alışacak. Çantamda ne var videosu. Umut verdi bunu. Mısır'da. Mısır'a gidip de piramitlere gitmeyen bir arkadaşım var arkadaşlar. Bu da oradaki farklı bir tapınağın bileşiymiş. Saklıyorum anı olarak. Cüzdanım var. Turuncu cüzdan annem aldı. Yılbaşı zamanı. Yılbaşı hediyesi hatta. Burada kartlarım var. Evet, başka da hiçbir şeyim yok. Ehliyetim ve şeyim var. Ehliyetim var bu arada. Evet, hiçbir şey yok başka ya. Hep kart var, nakitte taşımıyoruz. Böyle bir hayat. Bakayım. Aa, nakitim varmış lan. Evet doğru. 1 lira nakitim var. Bunu da cüzdanımıza koyalım. Kaybetmeyelim. Efendim? Evet.
Sandalyemden kalkar mısın?
Hayır, video çekiyorum. Anne bir durur musun? Video çekiyorum ya.
Videomuza selamünaleyküm arkadaşlar. Ablam bugün ne gölüydü?
Ay. Doyran.
Doyran Gölü'ne geldik. Çok güzel mekan. Sizi de bekleriz.
Evet.
Antalya'mızın güzide gölüne gelmiş bulunmaktayız.
De.
Mükemmel Türkçemle beraber. Hani bak şimdi saçım daha nasıl kıvırcık, bak şey yatırmadım.
Babam da burada.
Ana sen şey mi çekiyordun?
Evet, video çekiyorum.
Fark etmeden öpmüşem.
Evet.
Ben öpmüşem ben onu.
Mişem.
Abla oradaki monster'ımı verir misin?
40 yılda bir gerçekleşen babam videoya denk geldi.
Babo öpücük tutulması.
Evet.
Abla oradan monster'ımı verir misin?
Evet, başka ne var? Başka da bir şey yok. Bu kadar.
Gölde balık var.
Evet, gölde balık varmış.
İleride şelale var.
Güzelmiş şelale bu arada, beğendim.
Hemen soğuk.
Ay şurada bir şey var mıydı?
Yok. Orada su akmıyordu. Su yetişmemiş oraya.
Oo, çok şükür. Sohbet edelim, herkes telefonlarını kapatsın.
Bisikletle nasıl çıktın buraya?
Abla daha bisikleti.
Bir tur süreyim mi abi?
Sorayım mı?
Hayır tabii ki. Onlar onlara özel oluyor. Tamam, birazdan tekrar. Bye. Göletin oraya indik Emir'le. Oo, aşk çocuğum benim. Yiyeceğim ya. Oh, oyna.
Van Gölü canavarı acaba gerçek mi?
Beni buraya indirdi zorla. Şuradan indik. Annem şurada oturuyor.
Ne?
Beni buraya indirdin.
Çıkartacağım. He. Şey var ya, anne baba yukarıdan meleği gibi. <laughs>
Sen beni çek.
Oha kameran ne güzel la.
Parmağını çekmiyor musun şu an?
Hayır.
Merhaba. Geldik, oturuyorum ben. O kadar inmeye üşendim. O kadar indim, birazcık daha inebilirdim ama inmedim. Çünkü şurada dikenli şeyler var. Emir dikkat et. Emir onlar oynuyor. Şuraya <laughs>
Şu birayı çekeceksin değil mi?
Evet. Oraya dikmişler onu bayrak.
O bira bizim yalnızlığımızı temsil ediyor.
Oo, yalnız değiliz ki. Biz birbirimize yeteriz. Kurbane, kurbane. Annemle babamla en son. Anne, baba.
Elinde de çekirdek var.
Keşke çekirdek getirseydik, burada çitlerdik. <laughs>
Ne değişik fantazin araba. Bir daha çekirdek çıtlamanı gösterebilir misin?
Neyim ben?
Influencer falan mı?
Hayır.
Çekirdek ben.
Cennet Mahallesi pembe. Senin yaşın yetmiş miydi ona? Yok, yetmez senin yaşın.
Benim kurdum. Oo, bunlar ne?
Aa! Emir korktum lan. Ben dedim bak şunlar. Ver bana. Dön bakayım etrafında var mı?
Götümde var yok.
Yok ama bak benim oturduğum yerde vardı.
Niye oraya oturdun o zaman?
Ama dikkat ettim. Emir bir dikkatli ol ya.
Tamam bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Şuraya çıkacağız ama ben birazcık dinleniyorum. Overthink diyorum burada. Evet, bu sefer o tepeden çıkmak yerine düz bir yoldan inip yola çıktık.
Yoldan yürütüyor. Sen yürütüyorsun bize.
Ben çıkardım. En azından mantıklı bir hareket yaptığımı düşünüyorum. Şurada ne yazıyor?
Çakıl atmaktan iyiydi. Dur.
Hayır canım, o değil.
Şurada mı? Gideyim bakayım mı?
Doyran Göleti yazıyor. Ay araba geliyor Emir. Geçeceğim. Şunu çekeceğim.
Abla ver çekim geleyim.
Hayır ben geçeceğim ya, dur.
Oo.
Geyik Bayırı, Doyran Göleti. Ne? Şurada ne yazıyor? Ekolojik pazar. Sığmaz içime. Evet. Az önce yemek yedik. Çok güzeldi. Usre. Gelmek isteyen aşağıya konum bırakıyorum. Döşemealtı yolunda, Döşemealtı'nın nerede? Kepez'in yukarısında Döşemealtı'nın orada Usre Restoran. Güzel bir yer. Evet biraz uzak ama mekan olarak falan çok güzel.
Ben çıkmadım.
Şöyle. Ben de influencer'ım aslında. Şurada arkamızda bir tane influencer oturuyor. Neyse. Sessiz oluyoruz. Ben YouTuber'ım. Buradaki herkes beni takip etse. <laughs> Şuraya yazabilirim.
Zor.
Girişe yazacağım. Neyse çay içiyoruz şimdi. Ben barbekü burger yedim. Ablam cheeseburger yedi. Emir normal et burger yedi. En güzel benimki.
Cheeseburger kötüydü, önermiyoruz.
Hani sunum falan çok güzeldi ama tadı o kadar güzel değildi. Benimki çok güzeldi. Annemle babam da ortaya bir ızgara karışık bir tabak böyle bir şey istediler. Güzeldi, doyduk. Hepimiz doyduk. Üstüne çayımızı içiyoruz şimdi. Annem orada biraz dedikodu yapıyor. Ama size menüsünü göstereyim. Fiyatlar birazcık pahalı. Kahvaltı da var bu arada. Bakayım. Şöyle gösteriyorum. Üstün körü. Şimdi bizim yediğimizi göstereceğim. Annem de bunu söyledi. Ayran içtik. Ayran da güzeldi.
Aa, arkadaşlar İskender varmış.
Evet.
İnanamıyorum, bilsem İskender yerdim. Neyse. İskender yemeği de Sultan Yer'e gideceğim. Orası çok güzel yapıyor abi. Bu da bir öneri. <laughs> Heh. Evet, burger fiyatları da böyle. Pizzalar var. Pizzalar da el yapımı büyük ihtimalle çok güzeldir. Ablam burada story çekiyor. Tatlılar var. Yani biraz işte her şeyi aldık aldık tatlı burada yiyelim de diye düşündük. Ama sonra dedim ki şimdi ben brownie ya da havuç dilim baklava yemek istedim. Bir dilim gelecek. Onun yerine giderken kendime fıstık sarma alırım. Hadi 450 değil de 750 liralık alsam. Videoyu anlatıyorum anne. Yani buradaki herkes yine yer. Öyle. Annem ile babam da burada oturuyor.
1, 2, 3 gülümse.
Ablam annemle babamı çekti.
Çantamda vereyim mi?
Çok kalabalık bu arada. Biz yani geldik, en azından boş masa falan bulduk. Bazı insanlar geldi yer bulamadı. Değil mi abla? Nazdrovya. <laughs>
Ayıp. Yeri değil. Yeri zamanı değil.
Gerçekten burası hiç değil. Sen de beni çek.
Güzel mi?
Beren, arkadaki insanlar sana telif atabilir biliyorsun değil mi? <laughs> Herkes video çekiyor. Herkesin videosunu insanlar çıkıyor. Ben çekmişim ne?
Evet.
Beren ünlü bir influencer olacaksın, öyle deme. Tırnaklarıma bakın.
Ne alaka?
Beren kadar parlamıyor ama. Ne? <laughs>
Ya aşkım.
Böyle. Çay içiyoruz.
Kendini çekmiyor.
Mekan göstereyim biraz.
Menüyü aldım.
Alabilirsiniz, teşekkürler.
Yeter artık.
Tamam. Anne sallayın. Görüşürüz. Abla salla. Emir yok. Emin yerine.